Devrik cümle dendiğinde aklımıza bir cümlenin evet hayır sorusu şeklinde yazılması gelsin. Devrik cümle sadece vurguyu arttırmak için kullanılan bir yapıdır ve genellikle cümlenin en başında negatif bir ifade vardır. Örneklerimiz üzerinden konuşacak olursak, I never eat garlic. Ben hiç sarımsak yemem. Olumsuzluk anlamı katan never ifadesini başa aldıktan sonra cümlenin geri kalanını evet hayır sorusu şeklinde yazmamız yeterli. Never do I eat garlic. Ben asla sarımsak yemem şeklinde. I no sooner have breakfast than I leave home. Kahvaltı yapar yapmaz evden çıkarım. No sooner yapısını başa alıyoruz ve geri kalanı evet hayır sorusu şeklinde yazıyoruz. No sooner do I have breakfast than I leave home. I rarely go sightseeing. Rarely do I go sightseeing. Nadiren şehri dolaşırım. Bir diğer devrik yapı örneği ise biriyle olumlu veya olumsuz cümlelerde hemfikir olmak üzerine. Aynı fikirde olduğumuz cümle olumluysa me too ya da so do I derken olumsuz bir cümle ise örneğimizdeki gibi neither do I şeklinde söyleyebiliriz. I don't like tea. Çayı sevmem. Ben de demek istiyorsak olumsuz cümle olduğu için neither do I diyebiliriz. Peki devrik cümle her zaman olumsuz bir yapıyla mı başlar? Hayır arkadaşlar. Peki her zaman evet hayır sorusu şeklinde mi yazılır? Buna da hayır arkadaşlar. Biz genelinden bahsettik. İsterseniz farklı bir örnek vererek de ne demek istediğimizi açıklayalım. Here comes a new challenger. İşte yeni bir meydan okuyucu geliyor. Ya da under the tree is he waiting for you. Ağacın altında bekliyor seni şeklinde örnek verebiliriz.